Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kayra. Ne yapıyorsunuz? Nasıl? Bugün üç dokudan daha büyük ve yeni gelen güncellemeyle gelen Horizon Map. Bu map'in kurulumunu çeken yok. De çeken. Videolarını buldum. Bu dosya, iki dosya. Dosyayı bulmak için buldum. Şimdi videoya videoyu atlamadan izleyin. Kurulum olmazsa bundan olmaz, başka bir şeyden olmazsa bilmiyorum. Oldu yani. Öncelikle verdiğim link, bir tane link vereceğim zaten. Bu. Buna tıkladık, Horizon Project yazıyor. Horizon Project yazana indir diyoruz. Ya da indir dedik. Bir şey yok, virüs varsa bana gelmişti. Böyle iniyor bu. İptal edeceğim. Siz indirin. Kurulumunu göstereceğim zaten. İndirdiğim için daha indirmeyeyim. Bunu da da şöyle bir şey yok. Ama bunda da buraya basıyorsun. Zaten indir demek. Buna bastığınızda buradan yine indir. Ben iptal ediyorum. Ben iptal etmeyin. Google'ı kapatacağım çünkü oyuna girdiğimde Google'la birlikte kütüphane dedik buradan. Kütüphane dedikten sonra <clears throat> buradan yerel dosyalara göz at dedim. Assetto Corsa. Bak, açtım. Kütüphane dedim. Assetto Corsa'ya buradan yerel dosyalara göz at dedim. Assetto Corsa nerede kurulu olduğunu böyle yapmayabilirsiniz. Öncelikle haritanın nasıl kurulduğunu göstereyim. Haritanın başka bir kurulma şekli var ama onu anlamaz. Bazen bir de o olmuyor. Bunu atmıyoruz. Karıştı, pardon, bunu atmayın. Content diyoruz. Assetto Corsa'nın kurulu aldığı yeri açtık. Content dedik. Tracks yani haritalar dedik. Bakarım videodan sonra. Horizon Project benim indirdiğimiz, benim linkten verdiğim indirdiniz. Masa üstüne attınız. Buraya çıkart dediniz. İndir arat. Buraya çıkart diyorsunuz. Bir yere masa üstüne çıkartıyor. Bunu buraya atıyorsunuz. Toplamayın. Tracks diyor. Ben de hedefteki dosyaları değiştir diyor. Büyük ihtimal sizde ilk kurarken çıkmayacak. İlk kurarken çıkmamıştı. Çıkarsa hedefteki dosyaları değiştir diyor. Çıkması zaten yine kurulmuştur. Bunu kapattım. Ondan sonra bunu bir daha kapattım. Geri gelmeyeyim, karışmasın. Buradan yine kütüphane dedim.
Yönet, yine yerel dosyalara göz at. Ve bir altı alayım hemen. Buradan şimdi bu C S P Traffic Tool ona, onu da benim verdiğim linkten gireceksiniz. Bunun için de extension, extension tıklıyorsunuz. Buradan Lua, buradan Tools, buradan buradan bir şey yok artık. Geri tıkladım. Burada artık C S P Traffic Tool'u alıyorsunuz. Böyle boşluk bir yer. Herhangi birinin yoktur zaten herhalde. Ben ne olduğuna bakmayın. Bunların boş bir yere atıyorsunuz. Öbüründe de boş bir yere atıyorsunuz. Horizon Project. Orada ben de hedefteki dosyaları diyor. Çıkarsa da size hedefteki dosyaları değiştirdim. İşimiz bitti. Kapattım. Bu ikisini kurdum. Zaten bu. Ondan sonra sizde Content Manager'ı kurulu değilse Content Manager'sanız orada yazın. Ben ona göre onun da videosunu çekeceğim. Gösterilen. Ondan sonra buradan herhangi bir araba seçin ama bence mod arabası seçmeyin. Oyunun kendi arabasını ilk girdiğiniz. Ben de bu iki direkt video çekeyim dedim. İnternette hiçbir video çekmiyor. Bu çok güzel bir harita. Bu haritayı duyurayım dedim. Buradan ha durun bir dakika. Tokyo'yla karşılaştıralım. Tokyo kaç? altmış bir. Kaç kilometre? Burada büyük. kırk pit diyor. Yani piti var sadece kırk. Burada altmış pit. Bu yönden büyük. Ha bunu nasıl seçiyorum size? Bu harita. Bu haritamız. Bu haritam açık. Bu harita açık ya. Atıyorum. Herhangi biri açık. Buradan kategorilerden hangi hangisindeyse bu yeriniz. Neyse direkt ilk baş. Buradan Content Manager'da bu pist değiştire tıklıyorsunuz. Buradan Horizon Project Highland varsa orijinal altındaki Horizon Project. Ondan sonra buradan başla diyeceğiz. Başla deyince ben videoyu hızlandıracağım. Hem o hem de size geçsin. Hızlandıracağım burayı. Ben oyun başlayınca size devam ettireceğim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Ben buraları hızlandırdım zaten. Siz de hızlı bir şekilde gördünüz. Ben bekledim birazcık. Benim bilgisayarım eski. Sizinki daha çabuk da yükleyebilir. Daha yavaş da yükleyebilir. Bilgisayarınıza bağlı. Ve bu modu bilgisayarınız çok güçlü değilse bence yine de yükleyin.
Bu araba iyi bak, güzel. Şimdi haritada direkt şimdi trafiği açmayacağım. Trafik var zaten, illaki göstereceğiz. Ama şimdi azıcık dolanınca göstereceğim. Çünkü azıcık dolandıktan sonra trafiği açacağım. Trafiği direkt açınca trafiği direkt açınca şey oluyor, onu söyleyeyim. Ee, haritayı şimdi ilk yüklediniz ya, trafiği direkt açarsanız, trafiği direkt açınca arkadaşlar oyun çok donuyor. Trafiğiniz güzel açılmıyor. Azıcık şu haritayı bir yüklettirin. Yani haritaya bir yüklenme izni verin. Harita yüklendikten sonra zaten ben de şey yapacağım. Azıcık dolanayım zaten. Hep yüklensin bir. A B S yok mu ya? A B S, A Traction yapalım. Böyle map yükleniyor bakın. Yüklenirken bile donuyor. Çünkü benim bilgisayarım kaldırmıyor. O B S açınca daha da zorlanıyor. Bu yüzden haritayı iyice yüklettireceğim. Yani map'i. Böyle birazcık da basalım. Arabanın sesi büyük ihtimal size az geliyordur. Ve bu map hakkında konuşayım. Bu map bence Assetto Corsa'dan kat kat iyi. Daha fazla şerit yolu var. Yani iki şerit yeri var, üç şerit yeri var, drift yeri var. Ee, tek şerit görmedim de. Yani onların var, bayağı var. Assetto Corsa'da sadece dört şerit, üç şerit gidiyor. O var. Onun için ve bunun bu haritanın kurulumunu gösteren biri yok. Hiç kimse bu haritanın kurulumunu göstermiyor. üç yüz altmış da atamadık ama araba vurmaya, vurmadık Allah'tan. Ve bu haritanın kurulumunu gösteren yok. Bu haritayı da ben kurulumunu göstereyim dedim. Bu yeni Assetto Corsa güncellemesiyle geldi. Bu yeni çıktı yani. Bu harita inşallah beğenmişsinizdir videomu. Şimdi harita iyice yüklendi. Harita iyice yüklendi. Şöyle. Bak. Şu an bile donuyor bana göre. Neyse. Donsa bile artık açacağım. Çok uzun olmasın video. Buradan Objects. Nereye tıklıyorsunuz? Bakın. Burası açılmayanlar için gözüküyor. Burası bir kapı. Ha, kapandı arkadaşlar. Ben mouse'unuzu getiriyorsunuz. Mouse'unuzu getirdiğinizde açılmazsa bazen açılmıyor. Bunu buraya böyle tıklıyorsunuz. Böyle bu tarafa, sağ tarafa doğru tıklıyorsunuz bu kapalıyken. Kapansın bir de. Böyle tıklıyorsunuz, böyle açılıyor. Şimdi benim kendi kendine açılıyor da bazen böyle açılmıyor. Bunu böyle sağa doğru mouse'unuzu getirip götürüp tıklıyorsunuz. Öyle açılıyor. Ondan sonra buradan şuradaki dört tane kare olan yere tık. All Apps yazıyor. Buna tıkladım. O J O B yazdım bak. Direkt O B yazdım. Object Inspector çıktı. Buna tıklıyorsunuz. Buradan Tools. Mikrofon aşağı kaymış. Ha tamam. Buradan Tools, buradan Traffic Planner. Açılıyor şu an.
Burada bekleyeceğiz birazcık. Burası zaten O B S'te de donuyorsa siz anlamışsınızdır. Böyle. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu yüklensin arkadaşlar. O B S açık olduğu için benim normal zamandaki açtığımdan daha da yavaş yükleniyor. Böyle açılsın. İnşallah açılır. Açılıyor da hep. Açılmazsa bile sizde açılır. Çünkü benim bilgisayarım gücü yetmedi. Şu an donmasa açılırdı. Yoksa her şeyi doğru kurdum. O B S yokken açılıyor zaten. O B S olmadan da size açıldığını nasıl göstereceğim o ayrı bir konu. Ha, açıldı zaten. Masum nerede? Masum yok. Ha, masum da geldi. Şöyle bir varnish çıkacak. O çok normal. Zaten donup duruyor. Şöyle otuza çekeyim. Siz sadece arabanın olduğunu görün. Siz daha fazla açabilirsiniz. <clears throat> Bu trafiğin ne kadar e, ayarda iyi olduğunu <clears throat> yani ne kadar sayıda daha iyi olduğunu tam bilmiyorum. Ben çözemedim. O Ştoku'da da bu trafiği kurmuştum. Böyle trafik planlarlı olanı. Orada da çözemedim. Bu trafiğin tam makaslık bir sayı bulursanız, benim şu an otuz orası. Şu an otuz ya. Onu mesela kaç yapayım? Size güzel bir sayı bulursanız bana söyleyin. Güzel araların olduğu, makasların atıldığı. Bakın böyle basmalık mı? Şimdi şu arabalara yaklaşalım. Bir makas atalım şurada. Yaklaşabilirsek. yedinci vitese de attım. Adamlar iyi gidiyor. Bir de bu donduğundan oldu. Bak şöyle arabaları görüyorsunuz. Bunlar hızlı gitmesinin sebebi hem donmasından dolayı hem de o trafik planlarının orada hızlı ayarlayabiliyorsunuz arabaların hızları. Bu donduğundan dolayı. Normalde bu kadar hızlı gitmiyor. Ama buradan atıyorum speed'i ayarlayabiliyorsunuz. Bir de atıyorum sıfır yedi yaptınız, beğenmediniz. Reset speed'ler düzeltirsiniz. Bu kadar da basit. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı böyle videoların devamı için ve Content Manager'ın Content Manager'ın da kurulumunu istiyorsanız videoyu beğenin, yorumlarda bana belli edin kendinizi. Abi Content Manager'ın kurulumunu istiyoruz ya da kardeşim Content Manager'ın kurulumunu istiyoruz diye. Belli edeyim, ben de onu çekerim. Zaten o çok basit bir şey. iki üç dakikalık bir şey. Ve bu haritayı da beğenir, beğendiyseniz lütfen bir abone olun. Çünkü başka çeken yok. Tabii ben çektikten sonra başkaları çekerse bilmiyorum. Şu anlık başka çeken yok. Sizden de başka biri yapamaz. Çünkü şu an bunu e, e, bu haritayı çıkartan adam kendi sunucu açmış. Bu beş dolar. beş dolar mıydı? Euro muydu? Öyle bir şeydi. Ve ben bu haritanın adam şeyini vermiş.
Ee, bu haritanın işte bu harita yerini vermiş. Ondan sonra kendi trafik pack'i de vermiş. Ve offline oynayabiliyoruz ama onları bulması zor zaten. Onları da ben buldum. Şu an size veriyorum. İnşallah videoyu beğenirsiniz bu vermeme karşılık. Yani linki vermeme karşılık. Buradan Object Inspector'a tıklıyorsunuz. Zaten her şeyi yaptık. Buradan trafik paneli tekrar gösteriyorum. Buradan speed'i ayarlayabiliyorsunuz. Buradan profil gauge'i ne bilmiyorum. Click to delete cars bunu da bilmiyorum. Debug cars bunu da bilmiyorum. Spawn cars nearby only. Sadece arabaları yanında spawn et. Bunu biliyorum. Bu da sayısı zaten. Şöyle iki bin de yapabiliyorsunuz. bir de yapabiliyorsunuz. İstediğiniz kafanıza göre ayarlayın. Ben bunu bire çekeyim. Oyunu da bir kapatayım. Son çıkış konuşmasını da yapayım. Kapansın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey yavaş oluyor. Çünkü bu harita bayağı büyük. Şu dokunan da büyük gösterdiğim gibi. Bu Content Manager'ın kurulumu istiyorsanız videoyu beğenin. Kapatalım şimdi. Odan. Kapanırsa güzel. Heh. Arkadaşlar bu iki dosyayı dediğim gibi kurduysanız, Content Manager'dan Horizon Pack'i seçtiyseniz, mod arabası seçmediyseniz, mod arabasında belki olmaz, bilmiyorum, olur kesin de ilk açarken, ama ilk açarken onu seçmeyin. Bir de trafiği açarken bilgisayarınız iyiyse sadece, bilgisayarınız iyiyse, bak altını çiziyorum. Bilgisayarınız iyiyse ilk girdiğinizde direkt açın. İyi değilse benim gibi birazcık dolanın. Ben dolandım ya. Benim gibi birazcık dolanın. Harita yüklensin. Her girdiğinizde bu şekilde yapın. Yoksa trafik öyle çok donar, yavaş olur. Onu istemiyorsanız zaten ben şu an şeyle de yaptım. O B S'le de yaptım. Yavaş oldu. Çok yavaş oldu. Kayıt zaten on yedi dakika olmuş. Bu on beş on dört dakika olur. Size de çok uzun olmasın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Content Manager kurulumu istiyorsa, istiyorsanız belirtmeyi unutmayın ve hangi arabalarla video çekmemi söyleyin bana yorumlarda. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Video işinize yaradıysa abone olmayı, like atmayı, yorumlarda işime yaradı demeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye.